Leylocuğum.
Efendim?
Tosbikler.
Evet.
Kaç kaç yeneriz?
Bence iki bir.
iki bir yeneriz.
üç bir.
Bir bir.
bir bir berabere mi diyorsun?
Evet.
Emin misin?
Oğlum daha video çektiğimizde öyle dememiştin.
Adamın içi de şimdi belki böyle doğdu. Allah Allah.
Hadi.
Gabriel Sara ortası ceza sahasına. Savunma dikkatli.
Vur!
Torreira gelişine vuruyor, kaleci Sara
Vur!
Hadi bir daha.
kurtardı. Atak devam ediyor Barış Alper.
Bir daha vur Barış. Hayır.
Savunmayı çarptı. Son anda müdahale.
Ya.
Ceruska.
Güzel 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 güzel.
Otur ya.
Diego Souza'nın kurtarışı. İlk yarıda fırsat.
Otur ya.
Bağırma Leylo bir. Tamam adam öyle yazıyor.
Şunu söyle dursun ya.
Geliyor.
Oturmasın Leylo ayakta, sen de ayakta izle.
İşte Torreira'nın vuruşu.
Sen bunu çok şımartıyorsun ha.
Diego Souza'nın kurtarışı.
Ama Leylocuğum maç izliyorsun maç.
Sara. Barış Alper. Orta. Ceza sahasına.
Hayır.
Osimhen indirdi.
Nereye gidiyorsun?
Ah.
Uçacak.
Eren hareketlendi. Abdülkerim. Torreira. Sağ kanada. Yunus Frankowski'ye git dedi. Yunus'un pası yerden gönderdi Taylan. Yatarak müdahalede bulundu. Taylan Antalyalı. Bardi. Yunus. Yüksek top. Osimhen hareketlendi. Victor Osimhen topu aldı. Topuk pası.
Hadi hadi.
Ceza sahasına.
Hadi oğlum gol şans var.
Vur!
Bir vuruş
Vur
Allah.
kurtardı.
be!
Olmadı ya. Olmadı ya.
Güzel güzel güzel.
Olmadı.
Lemina.
Güzel güzel.
Olmadı. Az kaldı.
Lemina'nın vuruşu.
Hadi. Hadi oğlum.
Diego Souza.
Hadi hadi yaparsınız ya.
Sevgili futbol severler.
Vallahi. Bak atışa bak be.
Or
Atışa bak be.
Güzel de vurmuş ha.
İlk altı dakikalık bölümde
Evet ya Osimhen'in hele pas.
arka attı bir.
iki Galatasaray şutu.
Evet.
Diego Souza.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi.
Torreira ve Lemina'nın şutları.
Hadi oğlum. Hadi.
Köşe vuruşu kullanıldı. Ceza sahasına doğru Ajeti.
Gol gelir mi? Gelmedi.
Galatasaray tribünleri.
Baba Muslera kaç yaşında?
Frankowski.
otuz yedi oğlum.
Aa sizle aynı ya.
Torreira ve Lemina ile iki şutu.
Evet paşam.
Bir de dayım var.
İlk on dakikalık bölümde Diego Souza'nın kurtarışları vardı.
Annenden küçük ama.
Annem kaç yaşında?
otuz sekiz oğlum.
Abdülkerim.
Moruk oluyor artık.
Gabriel Sara.
Yok canım.
Abdülkerim.
Olgun.
Barış hemen yanında.
Annem çok da çok yaşlanıyor.
Abdülkerim. Barış Alper. Üzerine gitti Ceruska'nın.
Muslera'dan bile büyüksün.
Barış Alper.
Büyük at.
Abdülkerim. Lemina.
Ama ben Muslera'yı görsem ne?
Davinson Sanchez. Torreira.
Seni mi çağırırım?
Torreira'nın pası. Sol kanada. Abdülkerim. Osimhen.
Hadi.
Sara top istedi.
Hadi.
Abdülkerim yaptı ortayı. Savunmanın müdahalesi. Torreira kontrol etti. Oyun tamamıyla on dakikalık bölümde Bodrum yer alanında oynanıyor. Bir ortada kaleye doğru gitti.
O.
Allah olmadı.
Diego Souza için çok rahat bir top oldu.
Bak.
O
Lucas Torreira.
Osimhen yazıyor. Osimhen.
Oha Metin.
Abdülkerim. Eren. Barış Alper bir sağda bir solda. Lemina.
Bakalım ben.
Abdülkerim.
Benim gözlüğümü getirir misin bana anneciğim?
Tekrar Sanchez.
En son nereye koydum hatırlamıyorum. Belki oradadır.
Sara tek top.
İçinde mi?
Frankowski.
İki, üç, bir, iki, üç, dört, beş.
Torreira. Yunus Akgün. Yunus. Yunus topu aldı. Yunus kaleye baktı.
Vur!
Yunus vuruyor
Vur!
Hadi oğlum
yandan dışarıya.
Ananı.
ya. Yunus kurban olayım, hadi daha hadi. Hadi oğlum, hadi oğlum.
Güzel güzel.
Yaparsınız.
Vardy. Vardy'nin ortası.
Hala sıfır sıfır.
Ceza sahasına doğru. Frankowski. Torreira. Yunus Akgün. Davinson Sanchez. Abdülkerim.
Tövbe yarabbi ya.
Eren çizgide.
Bu çocuk çok fena oldu Yüksel, ben sana söyleyeyim.
Sara'yı gösterdi. Barış top istedi. Barış hareketlendi. Ceza sahasına. Barış Alper Yılmaz.
Hadi Barış.
Ceza sahasında.
Hadi oğlum Barış. Lan
Şimdi ortası
Vur!
Barış.
Osimhen.
Lan
Lan olsun!
Dışarı yaptı.
Osimhen, nasıl yapıyorsun bunu?
Victor Osimhen.
Ya Allah'ım Allah'ım delireceğim.
İçeriden dışarıdan zorluyor Galatasaray.
Oğlum dur dur. Ya Allah'ım.
İşte Barış Alper Yılmaz
Bu nasıl olmadı lan?
Lan Osimhen, lan Osimhen.
böyle çıkardı Osimhen dışarı yaptı.
Senin attığın yere tüküreyim Osimhen. Senin o kafana ben.
Hızlı hareket etmesi. Gabriel Sara. İşaret geldi. Sara yaptı ortasını kale sahasına.
Gol! Gol!
İşte bu.
Gol!
Galatasaray bir sıfır önde.
Ulan bu bacaksız baktı.
Kızarttı golü. Galatasaray bir, Bey Bodrum Futbol Kulübü sıfır.
Orada o kafayı nasıl vurdu lan?
Helal olsun sana.
Orada.
İşte tribünler, işte Galatasaray taraftarı.
bir sıfır aldık.
Gel gel gel.
bir sıfır şimdi.
Gabriel Sara içeriye doğru gönderdi arkadaşlarını.
Gol!
Geçtim dedi ceza sahasına. Yaptı ortasını içeriye ve Torreira.
Allah. Hakikaten bu var ya.
Torreira'nın kafasıyla golü bulduk be.
Maçtaki en kısa adam kafa gol attı ya.
Gabriel Sara ve Lucas Torreira.
Maçtaki en kısa adam kafa gol attı.
Allah'ına kurban be Torreira.
yirmi dokuzuncu dakika.
Torreira kendini iyicene gösteriyor var ya.
Rams Park'ta Galatasaray bir, Bey Bodrum Futbol Kulübü sıfır.
Takım ruhu, takım ruhu işte bu. Bravo.
otuz dakikadır rakip kalede etkili, baskılı, istekli Galatasaray.
Allah'ım sana şükürler olsun. Sana şükürler olsun ya Rabbim.
Golü otuzuncu dakika.
Bir gün biz de oralara gider miyiz acaba?
Gideriz.
Çeruçka.
Sen oranın en büyük yerinde maç izlemiş Galatasaray öyle.
Bardi. Eren.
Hem de Zeynep teyze.
Ama bu ruhla izlemedin.
Evet.
Hem de Zeynep.
Bunlar küçüktü çünkü.
Şu ruh, yok şu ruhla izlemiş olsaydın.
Ahmet Aslan. Oyunu durdurdu Mehmet Türkmen.
Al bıçak getirin bana. Keseyim de vereyim artık. Al. Al ya.
Otur yerine Poyraz.
Al senin olsun. Al ne yapacaksın al.
Taylan.
Al.
Ali. Ali Aydemir.
Utanma al al.
Ali'den çalım.
Allah Allah ya.
Hareketlenen futbolcu Okita.
Ay babam kızar.
Tek top oynadı Ege.
Yeter ya.
Kafayla indirdi. Savunmada Abdülkerim.
Kepçe kulak yapacak bizi ya.
Ay şimdi bu saatten sonra uzamaz kulağım. Merak etme.
Abdülkerim top dışarıda.
Ya ya uzarsa?
Okita.
Ya şimdi bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim de.
Ali. Davinson Sanchez. Sanchez.
Yerden pas Yunus'a.
Hadi Yunus.
Sara yanında. Gabriel Sara. Yunus.
Hadi oğlum. Lan.
Çarutska. Lemina. Lemina top aldı. Barış Alper.
Bir şey yok, kalk oğlum kalk.
Barış Alper. Barış Alper kurtardı. Barış Alper Yılmaz vuruyor.
Vur!
Direkt
Lan!
Vur amına lan!
Bu ne oğlum ya? Bu kaçıncı direkt?
Kale sahası içinde.
Lan nasıl çıktı o top dışarı?
Torreira. yüzde doksan dokuzluk gol şansı.
O top nasıl dışarı çıktı Torreira?
Ya delireceğim, bu nasıl bir şey kaçış ya?
İşte Çarutska. Burada kaybetti.
Torreira bile atamadı oğlum.
Barış ceza sahasına girdi.
Bak Torreira'nın ayağına geldi top bir daha.
Çaprazdan vuruşunu yaptı. Önce kaleci sonra direkt Torreira dışarı yaptı.
Baksana ya. Lan Torreira.
Baksana ya. Hadi bu direkten döndü bu adam.
Çıldıracağım, çıldıracağım, çıldıracağım.
Yine mükemmel bir kurtarış. Lemina. Sanchez. Torreira. Boşluk arıyor rakip yarı alanda Galatasaray. Frankowski. Ege karşısında. Lemina. Yunus aldı topu. Lemina. Ortası.
Oğlum sana gel...
Ceza sahasına.
Ta...
Osimhen kontrol etti. Osimhen.
At lan!
Osimhen vuruyor.
Lan oğlum ne yapıyorsun Osimhen?
Diego Souza. Victor Osimhen.
Çok güzel pozisyondu be.
Poyraz senin pamuk... Senin yüzünden pozisyonu kaçırıyorum lan.
Topu göğsüyle kontrol etmesi, önüne alması, dönüp vurması.
Anne sen niye pozisyonu kaçırdı ya?
Eren. Eren. Torreira. Barış, duvar pasları.
Hadi oğlum.
Barış Alper, Barış Alper Yılmaz. Barış ceza sahasına girdi. Barış bekledi arkadaşlarını. Barış pasını verdi şimdi.
Hadi. Hadi.
Yunus'a, Yunus kaleye baktı. Yunus vuruyor. Yandan dışarıya.
Yunus senin attığın yere tükürüm oğlum ya. Vallahi billahi yazık ya.
Yunus Akgün.
Aşk Bodrum'da ne yapıyor aşkım?
Yaşanıyor ama bakalım.
Diego Souza.
Yaşanacak mı? Burnunu karıştırma. Sonra kana diyorsun ha.
Kale vuruşunu kullanacak.
Aynı baba.
Galatasaray'da bir, Spey Bodrum Futbol Kulübü'nde iki oyuncu değişikliği olacak birazdan.
Sakın.
Abdülkerim.
Maçı izle.
Yeni gelen güzeller, hepiniz hoş geldiniz.
Sara. Osimhen. Tekrar Sara.
Canlarım, kanalımıza abone olmayı
Tek top oynadı. Yunus hareketlendi.
Aha.
Yunus ceza sahasında.
unutmayalım.
Yunus karşı karşıya.
Hadi at oğlum Yunus.
Yunus vuruyor. Kaleci kurtardı ikinci hamle.
Lan! Hadi.
Yine kaleci. Diego Souza.
Olsun.
Serbest vuruş ve oyuncu değişiklikleri. Gabriel Sara gösterildi.
Anne sen niye?
Torreira.
Baba biraz ben çeviriyorum.
Gel paşa.
Geç oğlum.
Geç annenin yanına.
Poyraz gel sen de yanıma.
Frankowski.
Yürü.
Gel.
İzin veriyorum, geç.
Frankowski.
dört saniyen var.
Frankowski'nin ortası.
Ya Frankowski.
Top oyun alanının dışında.
Gel boncuğum. Gel mavişim.
Sevgili Ümiter.
Mavişim, mavişelim,
Bırak tokalarımı.
yetmiş beşinci dakika.
mavişim, mavişelim.
Ya bırak tokalarımı.
Ah ah
Lütfen.
Galatasaray'da Ahmet Kutucu
acıdı.
Oy.
kenarda oyuna girmek için
Ver.
Çıkart Barış'ı veya Yunus'u.
bekliyor. yetmiş beşinci dakikada
Anne. O benim olsun.
Rams Park'ta Galatasaray taraftarı ayağa kalkıyor. Frankowski'nin presi var Ali.
Evet, çok da çok yaramazsın abi.
Ali'nin pası Ahmet. Eren.
Onu istiyorum.
Süleymano kenara geldi. Yunus topu aldı bu arada.
Bunu istiyorum.
Yunus kaleye baktı.
Gol.
Yunus vurdu. Kaleciden dışarıya.
Kaleci.
Diego Souza'dan dışarıya ikinci gole yaklaşıyor Galatasaray.
Çıkart şu Barış ya da Yunus'u.
Bence Yunus'u çıkar.
İşte topu aldı. Ceza sahasının dışında. Şutunu çıkardı Souza'dan dışarıya.
Ne?
Geç şuraya. Buraya.
Taulan Süleymanov seferi.
Bunları hep vereceğim. Şiddet var.
Köşe vuruşu. Orta geliyor içeriye kafayla savunma uzaklaştırdı.
Gol. Vur.
Nereye gol?
Vur lan.
Kurtardı Yunus kale sahasına doğru bir kafa
Vur gol.
İşte bu.
Gol!
gol! Top ağlarda
Kim attı?
Sanchez.
Davinson Sanchez.
Davidson!
Hele şükür.
Yunus Aziz.
seksen birinci dakika Galatasaray farkı ikiye çıkarıyor.
Hele şükür.
Baba ya beni, ya beni.
Davinson Sanchez.
İkinci gol.
Ya.
Ee, tamam seni de alacağım şimdi.
Rams Park'ta
Sakin ol. Daha bitmedi sevinç. Bunu attım.
Hele şükür ya Rabbim.
yükseltti Galatasaray taraftarı.
Sıra sende. Sen gel. Gel.
İkinci golle birlikte işte böyle yükseliyor.
Seni aldım.
Davinson Sanchez'in golü.
Seni de attım.
Gol!
seksen birinci dakika.
Gol!
Evet gol oldu. Çok şükür ya. Çok şükür.
Gol!
İşte Yunus. beş galibiyet üç beraberliği vardı. Bu maçlarda gol görmedi kalesinde. Spey Bodrum Futbol Kulübü sadece Fenerbahçe'ye dört iki mağlup oldu.
Dedesi saç kesmeye gelmiş. Ama sıra bekliyor.
Kalesinde gol gördüğü dört maç Fenerbahçe maçıydı. Ve Galatasaray karşısında iki farklı geride Mertens'in ortası.
Sonra Mert de gelmiş. Mert onu
Gol.
Gol!
Bir kafa gol!
tıraş
İşte bu! Helal olsun sana!
Morata offside.
Ne?
Offside.
Serkan Çimen bayrağını kaldırıyor.
Bakayım.
İşte izliyoruz.
Sonra kaç kardeş
Offside.
Morata'nın kafa vuruşu. Filelere giden top.
Offside.
Çok da güzel atmış ama.
Onları Adam.
Saatine baktı Mehmet Türkmen.
Nasıl bitti?
Maçı bitirdim.
Düdüğü ağzına götürdü. Ali Sami Yen'de son düdüğü çaldı. Galatasaray iki, Spey Bodrum Futbol Kulübü sıfır, üç puan Galatasaray.
Evet aldık maçı arkadaşlar. Çok şükür iki sıfır. Hem de gol yemeden aldık. De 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 de.
Baba.
Okan Buruk. Maç sonu
Şimdi bizimkiler oynasın gol sevinci.
futbolcular birbirlerini tebrik ediyor. Torreira yirmi dokuzuncu dakikada gol perdesini aralayan oyuncusu
Baba baba hareketlere gel Allah'ınıza kurban sizi.
Rams Park'ta.